Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmametle alakalı meseleler. İmamlık cemaatin namazının imamın namazına bağlanmasıdır. Buna göre biri gelip tek başına farz namaz kılan bir kimsenin namazına başından itibaren veya sonradan namazını bağlamadıkça o kişiye imam, diğerine de cemaat denilemez. Zira kişi imam olmaya niyet etmekle değil ancak birilerinin kendi namazlarını onun namazına bağlamasıyla imam olur. İşte imamlığın hakikati bundan ibarettir. Cemaatle namaz kılmak için bir imam diğer cemaat olarak iki kişi yeterlidir. İmamla birlikte temyiz çağına ulaşmış bir çocuk veya kadınla da cemaat yapılabilir ve cemaatin fazileti elde edilir. Geçerli bir özür bulunmaksızın evde cemaatle namaz kılıp camiye gitmemek bidat ve mekruh görülmüştür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin böyle yapanlar hakkında tehdidi geride zikredilmiştir. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh şöyle demiştir. Şüphesiz Allah Teala sizin peygamberinize sünen-i huda, dosdoğru yollar meşru etmiştir, belirlemiştir. Bu namazların cemaatlerine katılmak da sünen-i hudadandır. Eğer siz cemaatten geri kalıp evinde kılan şu kimse gibi evlerinizde kılsanız elbette peygamberinizin sünnetini, izlediği yolunu terk etmiş olursunuz. Peygamberimizin sünnetini terk edince de elbette sapıtmış olursunuz. İmam Tıbi Rahimullah'ın beyanı veçile bu rivayette geçen sünnetten tabirinden maksat azimettir. Nitekim Şeyh İbni Humam Rahimahullah şöyle demiştir. İbni Mesud radıyallahu anh'ın hadisinde cemaate sünnet denmesi, cemaat namazın herhangi bir sünnet olduğu görüşünde olanların lehine bir delil teşkil etmez. Çünkü sünnet lafzı genel olarak kullanıldığında bayram namazı gibi vacip olan ibadetleri de ihtiva eder. Demek ki bu gibi durumlarda bir vacibin hükmü sünnetle yani hadis-i şerifle sabit olduğu için onun hakkında sünnet tabiri kullanılırsa da bu onun hükmünün sünnet olduğu anlamına gelmez. Nitekim bu rivayetin muteber hadis kaynaklarında olan Ebu Davud'da tahric edilen lafzı el kefertüm, peygamberinizin sünnetini terk ederseniz elbette kafir olursunuz şeklindedir. Ebu Davud Salat. Hattabi rahimehullah'a göre bunun manası cemaati terk etmeniz sizi kafirliğe kadar sürükleyebilir. Böylece siz İslam'ın sağlam kulplarını birer birer terk ederek sonunda dinden çıkabilirsiniz demektir. Bundan da anlaşıldığına göre burada geçen sünnet tabiri fıkhi terim olarak değil de vacibi de içine alan genel manada hidayet yolu anlamına gelmektedir. Azimabad. Bu konuda varid olan zem ve tehdit içerikli hadis-i şerif ve rivayetleri Cemaatle Namaz isimli eserde bulabilirsiniz. Cemaatle kılınan namazlarda fertlerin kendi namazlarını imama uyma niyetiyle onun namazına bağlamasını iktida ve ittiba denir. İmama uyan kişiye müktedi, müttebi ve memum denilmiştir. Tek olarak namaz kılana ise münferit denir. İmam Ebu Hanife ve İmam Ebu Yusuf Rahimehüllah'a göre cemaat kıyam, rükû ve secde gibi fiili rükünlerde imama uyar. Subhaneke, rükû ve secde tesbihleri ve tahiyyat gibi zikirle alakalı vazifelerde ise imamın tesbihiyle yetinmeyip kendisi de tesbihte bulunur. Fakat imam kıraat yaparken susar ve dinler. Yani sesli kıraat yapılan namazlarda susup dinler. Zira sabah, akşam ve yatsı namazları gibi sesli kıraat yapılan namazlarda cemaatin kıraat yapması tahrimen harama yakın mekruhtur. Sadakallahu azim.